on beş model güzel.
Of.
Oo.
Of of of. otuz, otuz bir, dokuz.
Oh.
Ah be ah.
Buna bir otuz bir patlar artık. <laughs> Ha, otuz bir tane yeşil almışız bu arada.
Liberated. Abi ne oynadık ya. yirmi dört dakika. O kadar iyi ki yani. İnanılmaz. Ben hayal bile edemezdim bu kadar onu yapacağımı.
Hayaldi gerçek oldu.
Bir iki şeye girdik.
Emin ellerde.
Ee, çarşamba günü müydü neydi? Yok. Salı ya da pazartesi. Ee, şey matematik şeyi vardı, sınavı vardı iki tane. Ama öyle sınav dediğim şey. Herkes oturuyor kafasına göre çözüyor işte. Ee, tek yaptığımız ilk iki sayıyı bölmek, üçüncü sayıyı da çarpmak. Bu kadar. <laughs> Bir de birkaç kişi ilk denemede geçemedi.
Amına biz, biz de burada türev integral.
Dedim sizin ananızı.
Oh.
<laughs>
iki bin üç yüz neredeyse.
on bin, on K para ya.
Para hikaye de.
Ben level atlarım.
Oğlum nasıl ki İbrahim şimdi alır bir şeyler.
Para full zaten.
Para hikaye, para hikaye.
Para full zaten sürekli.
Önemli olan mutluluk.
Oğlum.
<laughs>
Ben düşük levelim abi, bana önemli.
Ya kolay çünkü şey işte. Mesela bir tane soruyu söyleyeyim sana. Bir tane hastaya bin miligram parasetamol yazılmış. Parasetamolü biliyorsun, ilaç normal ağrı kesici.
Fark
Parol.
Bilmiyorum ama.
etmiyorum.
Parol gibi.
Okey.
Parol ya.
Bildiğimiz paro.
Para işte ağrı kesici.
Ya okey okey.
Aynen. bin miligram parol yazılmış düşün. Ama e, haplar beş yüz miligram. Kaç hap vermen lazım?
İki tane.
Aferin, biliyorsun. Bunu yapamayanlar oldu. <laughs>
Oğlum çok zor soru ya.
Abi.